Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Chery Tiggo 7 Pro. En çok merak edilen araçlardan bir tanesi. Bugün sizlerle beraber bu aracın detaylarına bakacağız. Detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz teşekkür ederim. Bu benim için önemli. Şimdi yavaştan detaylara geçiyoruz. Evet, şimdi aracımızın detaylarına geçelim. Şöyle aracımız 4 paketle geliyor. Comfort, Luxury, Excellent ve Avantgarde paketli. Avantgarde zaten çok az sayıda var. Yine Tiggo 8 Pro ile de geldi sonradan. LED farımız var. Bu şekilde bütün paketlerde mevcut. 3 bölgeli. İki tanesi kısalarla yanıyor. Bir tanesi uzun far. İç tarafta sis farımız var. Alt tarafta şöyle kromlarla ayrılmış iki tane sis farımız var. Ön tarafta panjurumuz bayağı şekilli. Hani bizim Türkiye standartlarına göre değişik bir panjur diyebilirim. Şöyle aracımız SUV olduğu için alt tarafta siyah detaylarımız var. Yine siyahla beyazın arasında gri detaylarla tampon ayrıştırılmış. Şöyle ön tarafımız güzel kaslı bir şekilde görünüyor. Zaten iç tarafta da onu görüp bahsederiz. Şöyle 18 inç füme jantlarımız var. Bir de yine bu aracın daha dolu paketlerinde gelen elmas kesim jantlarımız var. Şöyle dodiklerimiz siyah. Yine kapı altlarında bu ön taraftaki koyu gri detay var. Bu arada aracımız beyaz ama üst tarafı bu A, B, C, D sütunlarıyla beraber tavanda dahil siyah. Aracımızda cam tavanda var. Şöyle krom detaylarla da güzel bir şekilde bütünleşmiş. Üst tarafta yine çıtalarımız da bu daha açık bir gri. Yani keşke bununla bu alt taraftaki renkle bütünleşik olsaydı. Gerçi o biraz çıtalarla aynı renkte olmuş. Onun dışında sağ olasın kardeşim, teşekkür ederim. Böyle iç tarafa geldiğimiz zaman bu arada şöyle aracın içi krem gibi görünüyor ama bunlar sonradan takılan kılıflar. Aracın asıl koltukların rengi şuradan göstereyim, siyah. Bir ablamızın, teşekkür ederim bu arada buradan ona aracını bize verdiği için. Şöyle kapıdan başlayalım. Şurada güzel bir böyle metal görünüm var. Tabii ki plastik. Şurada yine gri detaylarımız. Bu kapı açma yerimiz güzel deri ile kaplanmış. Burası sert plastik. Keşke şurada, yani çünkü en çok elimizi değdirdiğimiz yer burası olduğu için buranın da deri olmasını isterdim. Şöyle alt tarafta Tiggo yazımız var. Şurada da yine kapı eşiğinde de Tiggo yazımız var. Bu Tiggo ışıklı bu arada.
Şöyle devam edelim. Arka tarafa geliyoruz. Arka tarafta sert plastik. Üst taraf yine ön taraftaki detayın aynısı. Bu fırçalanmış metal görüntüsü. Yine burası aynı şekilde deriyle kaplı. Burası sert plastik ön taraftaki gibi. Ön tarafta krom veya hani krom görünümlü bir parçayla kaplanmıştı. Keşke burada da aynı görüntü olsaydı. Hadi kapı eşeğinden vazgeçtim ama en azından olsaydı güzel bir görüntü olurdu diye düşünüyorum. Şöyle araç siyah, beyaz, füme, gri. Biraz karışık olmuş. Ama dediğim gibi yani üst taraftaki çıta cam kenarlarındaki kromla uyum sağlamış. Yine bu alt taraftaki tampona eşlik eden koyu gri detaylarda jantlarla bir bütünleşme sağlanmış. Ondan dolayı böyle çok sırıtmıyor. Evet, arkaya geliyoruz. 475 litre bir bagaj alanımız var. Şöyle şu şekilde açılıyor. Alt tarafta yarım boy stepnemiz var. Şöyle şurada da güzel gözlerimiz var. Ekstra malzeme koyabileceğimiz. Şurada şöyle poşet asmak için şurada maksimum kaç kilo yazıyor? 3 kilo yazıyor. Arkada en nefret ettiğim halojen ampuller hala buralarda bizlere eşlik ediyor. Keşke şükretseydik, bu tarafta hiç yok. Yine aynı şekilde bir poşet asma düğmemiz burada. Şuradaki girintiler zaten ön taraf bu bagaj perdemizin. Burada bir çakmak girişimiz var. Üzerinde yazıyor zaten. 12 volt. Onun dışında arka tarafta bu şekilde yine bagajımız otomatik bir şekilde açılıp kapanıyor. Hızı yeterli. Evet, kapandı. Arka tarafta park sensörlerimiz var. Yine sis farlarımız alt tarafta bize eşlik ediyor. Yine üst tarafta fren, sinyal ve geri vites lambalarımız mevcut. Şöyle depomuz bu tarafta. 50 litre depomuz var. Onun dışında aracın motor bilgilerini vermeyi unuttum. Aracımız 1.6 turbo, 183 beygir, 275 Nm torku var. Tork kağıt üzerinde böyle bir tık az gibi geliyor hani aracın cüssesine göre. Ama yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle yavaştan içeriye geçelim. Yine burada yan tarafta da aracımızın yönlendirmeleri, koltuklarımız elektrikli bir şekilde yapılıyor. Yine burada da bel destek ayarının düğmeleri var. Bu arada hafıza en dolu pakette geliyor. Sadece şurada far ayarımız var. Yine bagaj açma düğmemiz var. Start stop'un kapatma tuşumuz var.
Şöyle 12.3 inç. Şöyle direksiyonu düzelteyim. Bu arada açılış animasyonunu da görmüş oldunuz. 12.3 inç bir hayalet ekranımız var. Yine yan tarafta 13'lik multimedya ekranımız var. Direksiyonumuz çok güzel. Alttan kesik, sportif bir hava katıyor kesinlikle. Buradaki görüntü bence yeterince günümüz şartlarını sağlıyor. 3 tane modumuz var. Yine Sport, Eco ve kişisel oluşturabildiğimiz ayarlarını yapabildiğimiz bir modumuz var. Şurada yine bu arada aracımızın en boş paketinde bile far sensörü, yağmur sensörü mevcut. Zaten manuel versiyonumuz yok. Bütün araçlarımızda 1.6 turbo 183 beygirlik motorumuzla geliyor. Başka motor seçeneğimiz yok. Yine burada da silecek ayarlarımız. Onun dışında şöyle üst tarafta derimiz var. Deri ile kaplı ama böyle çok yumuşak bir deri değil. Yine yan taraftaki daha yumuşak. Buralar yumuşak ama bu tam göstergenin üstündeki bir değişik. Diğer taraflara göre yine dediğim gibi yumuşak ama bir tık sert. Şöyle burada bir hoparlörümüz var yine. Multimedya ekranımızın altında şöyle güzel yönlendirebildiğimiz iş ama hani bu çok böyle sağlam gibi gelmedi gözüme. Çünkü tek parça koca klima menfezlerini yönlendiriyor. İnşallah sağlam çıkar. Onun dışında start stop'umuz burada. Burada yine şöyle bir kaç tuşumuz var? 8 tane tuşumuz var. Multimedya ekranını açıp kapatma, yine ses yükseltme ve alçaltma dörtlümüz var. Multimedyanın ana ekran tuşu var. Yine buradan telefon ve Bluetooth bağlantılarına direkt geçebileceğimiz kısa yol tuşlarımız var. Altına geçiyoruz. Klima kumandalarımız var. Dijital klimamız var. Yine dijital klimada bütün paketlerde sunuluyor. Sadece konfor pakette, hatta özür diliyorum, konfor pakette dahil dijital klima var. Şöyle üst tarafta ayarlarımız mevcut. Bu aracımızda yine koltuk ısıtmamız var. Sadece önlerde mevcut. Onun dışında burada ve şöyle alt tarafta da hatta güzel bir gözümüz var. Yine USB çakmak girişimiz falan orada güzel bir şekilde saklanmış. Bu Volvo'ya benzetiyorum ben bu vites topuzlarını. Hani bu elmas şeklinde oluyor ya, içi görünen şeffaf bir şekilde onlara. Onun dışında elektronik park frenimiz burada. Auto hold'umuzun düğmesi burada. Yine burada 3 tane tuşumuz var. Dediğim gibi modlarımızı ayarladığımız bir tuşumuz. Yanında AVM olarak yazan 360 derece kameramız var. Onu da hatta şöyle basıp gösterelim.
Şöyle şuradan yine ayarlarını yapabiliyoruz. Sonrasında şöyle sağ solu net bir şekilde görüyoruz. Bence güzel bir detay. Hani SUV araçlar için bence gerekli. Şöyle bastığımızda direkt ön kamera, bu şekilde direkt arka kamera olarak da bakabiliyoruz. Bu şekilde şöyle tekrardan kapatalım. Burada da yokuş iniş destek sistemimiz var. Şöyle ufak, çok da ufak değil, <laughs> özür diliyorum. Bir kol dayamamızın altında tuşumuz var ve soğutmalı burası. Normalde pek soğutmalı olarak gelmez buralar. Onun dışında şöyle aracımızı kapatıp arka tarafa geçelim. Bu arada şöyle burada yine iç taraftaki lambalarımız çok güzel. Şöyle görüyorsunuz, led bir şekilde bizi karşılıyor. Şurada aynamızı açtığımız zaman yine ışığımız yanıyor. Yine yan tarafta da, yan taraf için de aynı söylediğim şeyler geçerli. Bu arada en kötü, ya daha doğrusu kötü denmez de otomatik kararan aynamız sadece en dolu paketimizde mevcut. Yani yine bu paketlerde çok boş olmadığı için olmasını beklerdim ben. Şöyle arka tarafa oturup hem şuradan bakalım açılacak mı? Özür diliyorum. Şöyle cam tavanımızı da açalım. Şu şekilde açılmasını izledikten sonra şöyle ön taraf bana ayarlı. Yine bir karıştan fazla bir alanımız var. Yine burada da yani cam tavan olmasına rağmen cam tavan tarafından bakarsak 6 parmak falan bir alanımız var. Onun dışında yine arka tarafta okuma gözlüklerimiz, şurada tutamaçlarımız var. Burada yine dijital klimamızın devamı geliyor. Burada hava menfezlerimiz, yine alt tarafta bir tane USB girişimiz var ve burada ufak bir saklama gözümüz var. Evet, bunları da söyledikten sonra şimdi sürüşe geçebiliriz. Evet, şimdi geldik aracımızın sürüşüne. Aracımızın 0-100 değeriyle başlayalım. 0-100 değerimiz 9.2 saniye. Aracın cüssesine göre yeterli bence. Zaten 183 beygir aracı rahat rahat taşıyor. 7 ileri bir otomatik şanzımanımız var.
Onun dışında araç yerden bayağı yüksek. Hani gerçek bir SUV. Yani bu B SUV'lar falan var ya, böyle yere yakın cross gibi hissettiriyor. Onlar gibi değil kesinlikle. Yani bu Tiggo 7 Pro olmasına rağmen böyle hissediyor. 8'de inşallah bir gün kullanıp deneyimleme şansımız olur. Onunla da bunu karşılaştırabiliriz. Zaten hani dış görsel olarak yükseklik olarak çok farkları yok gibi görünüyor. Sadece Tiggo 8 Pro daha lüks bir yerde konumlandırılıyor ve arka bagaj kısmı biraz daha uzun. Ondan dolayı daha konforlu bir şekilde seyahat edilebiliyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah deneyimleme şansımız olur. Onu da bu şekilde değerlendiririz. Şöyle camımızı. Onun dışında <clears throat> bu arada özür diliyorum, sesim biraz bozuk geliyor. Şu an memleketteyim. Yarın geri döneceğim için aracı bu arada çekmek zorunda kaldım. Tekrardan kusura bakmayın. Aracın sürüşü gayet zevkli. Hani SUV olduğu için hani bütün SUV'larda olan, sadece Chery'e ait bir durum değil. Yatmalı, hani virajlarda biraz yatıyor. İster istemez. Bu da yüksek olmasından kaynaklanıyor. Aracın motoru çok güzel. Zaten ben böyle bu 1.5, 1.6 turbolu motorları çok seviyorum. Biraz trafiğe girdik. Şuradan çıkıp bir hızlanma deneyelim. Sonra da şehir merkezine tekrar dönelim. Ama biraz yakıt tüketimi olarak üst seviyelerde. Gerçi bundan önce Clio çekmiştik. Şu an yayında. Bundan bir önceki, iki önceki videomuz olması lazım. Yani Clio'nun şehir içinde 10 litre yakıyor. Yani Clio'dan sonra bu arabanın da Clio'ya bakarak mesela şu an ortalama yakıt tüketimimiz. Bu arada bu hem şehir içi ve şehirler arası karma bir tüketim. Çünkü araç hem uzun yola gidiyor hem şehir içinde kullanılıyor. Sık sık uzun yola gidiyor. 8.6 litre bir tüketimi var. Yani 1.0 Clio'larda nereden baksan bundan daha fazla tüketiyor. Şehir içinde onları tüketiyor. Hadi şehir uzun yolda 5 tükettiğini varsayarsak yani Clio kadar yakıyor. Clio'nun hemen hemen kaç katı, iki katından daha büyük bir araba. Sadece boyutsal olarak bahsetmiyorum. Hem iç hacmi.
Hem de uzunluk, genişlik olarak söylüyorum. Ondan dolayı öyle düşününce de aslında çok gelmiyor ama böyle dizel ufak bir arabadan geçtikten sonra da biraz yakıt tüketimi sizi üzebilir. Hani bunu göz önünde bulundurarak aracı satın alırsanız farklı şeylerle karşılaşmamış olursunuz. Çünkü aracın gidişi, iç hacmi, yani size hissettirdikleri şöyle şuralar deri, görüntüsü falan çok iyi. Böyle yine 360 kameramızla da görüyorsunuz. Böyle sanki offroad aracın içindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Şöyle dörtlerimizi yakıp 0-100 deneyelim. 100. Yani aracın hızlanmasıyla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Zaten şu an dip gazla hızlandık. Hani o yüzden araç üst devirlere çıktı bayağı. Ondan dolayı biraz vardı ama normal hızlanmalarda falan aracın izolasyonu falan çok iyi. Şu an 110'lar, 110-120 arasında biraz rüzgar sesi geliyor. İster istemez. Araç çünkü yani SUV'larda rüzgar sesini düşünmeyeceksiniz. Çünkü illaki geliyor. Aracın cüssesi ön tarafı kütük gibi yani. Ne bekliyorsunuz yani? Direkt rüzgara çarpa çarpa gittiğinden dolayı bu kaçınılmaz. Yani bir otomobilden SUV'a geçerken bunları değerlendirerek geçmeniz lazım. Yani birincisi araç büyüdüğü için hem yakıt tüketimi artacak. Aynı motor bile olsa yani atıyorum 1.6 dizelden 1.6 dizele geçiyorsunuz. Aynı markanın 1.6 dizeli, aynı grubun 1.6 dizeli ama yani 1 litre üstüne koyacaksınız. Çünkü neden? O araç bir SUV veya 1.5 benzinliden geçiyorsunuz. 8 litre yakıyor. 1.5 benzinli SUV'a geçeceksiniz. Yani 9 litre yakacak. Yani bunu düşünerek geçmeniz lazım. Öyle düşünürseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Pişman da olmazsınız. Yani genelde zaten SUV'a geçip pişman olan çok kişi tanımıyorum. Yani hatta hiç denk gelmedim. Yani nasıl SUV'dan pişman olursunuz? Bir hot hatch'iniz vardır. Yani yol tutuşu mükemmeldir. Yüksek hızlarda kullanıyorsunuzdur sürekli. O araçta geçtikten sonra biraz sıkıntı yaşarsanız. Neden? Çünkü bu arabanın yol tutuşu tamam illaki var ama yani bir C hatchback gibi yol tutmaz veya bir D sedan gibi yol tutmaz bu araba.
Yani diğer araçlarla girdiğiniz virajlara bu araçla giremezsiniz. Yani savrulursunuz. Ondan dolayı öyle bir beklentisi olan arkadaşlar bu aracı tercih etmezse pişman olmazlar. Ama öbür tarafta ailenizle geniş geniş ferah ferah kullanabileceğiniz araç, bagajı büyük. Yani daha ne olsun. Yani dediğim gibi ben ilk defa Chery kullandım ve sevdim. Aracın duruşu, gidişi, içinde hissettirdikleri. Şımartan güzel özellikleri var yani. Bundan dolayı ve fiyat avantajı da gerçi bu son vergilerden sonra pek fiyat avantajı kalmadı gibi ama yine de diğer araçlara göre doluluk açısından değerlendirilebilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz bu şekilde videolarımız daha fazla gelir. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarla sorabilirsiniz. Cevaplayabileceğim en kısa sürede cevaplamaya çalışırım. Tekrardan teşekkür ediyorum herkese.